Konuğumuza dönelim. Trive Yatırım Araştırma Direktörü, Para ve Psikoloji kitabının yazarı Doktor Tuğberk Çitilci bu sabah bizimle birlikte. Tuğberk günaydın, hoş geldin yayınımıza diyeyim. Ve seninle her zaman sohbetlerimize başladığımız üzere bugün de oyun kurucu Fed'le istersen başlayalım. Senin tabirindir oyun kurucu. Hakikaten de piyasada oyun kurmaya devam ediyor. Öyle ki 10 yıllık tahvil faizini 16 yılın zirvesine fırlattı. Dolar endeksi 107'nin üstüne çıktı ve borsa tarafında da satış baskısı beraberinde geldi. Bu eğilim daha ne kadar sürecek? Sen Fed'den neler bekliyorsun hem bu senenin kalanında hem de gelecek sene?
Zeynep günaydın, sağlıklar diliyorum. Sen de söylediğin oyun kurucu FED. Bakalım bu sefer oyunu FED kuruyor ama oyunu kim bozacak? Sanki o oyunu bozacak olan da dün açıklamaları olan JP Morgan'ın CEO'su Dimon'dan geldi. Hatırlayacağın üzere geride bıraktığımız haftalarda hani piyasa %7 FED faizine hazır değil demişti. Dün de bunun farklı bir versiyonunu, modifiye versiyonunu söyledi. Banka olarak dedi, biz dedi %8 FED faizine hazırlıklıyız dedi. Şimdi neden durup dururken herkes piyasada Kasım'da belki bir 25, daha sonra pas geçme, daha uzun ve tepede faizi bırakma beklentisi varken neden bir banka %8 FED senaryosuna karşı hazırlıklı olur? Aslında burada henüz piyasaya tam yansımamış ama FED ve FED'i oluşturan bankalar arasında demek ki bu faiz politikasında beklenenden daha uzun bir süre kalıcılığın devam edeceği anlaşılıyor. Yani dün Dimon'un açıklamaları boşuna olmadı. Zaten o açıklamalarını yaptığı zaman da altında, gümüşte, euro dolarda, Amerikan endekslerinde sert aşağı yönlü hareketler oldu. Demek ki piyasa şuna hazırlanması gerekiyor. Daha uzun ve daha kalıcı FED faizi devreye girecek. Evet, ekonomide bir yumuşak iniş var ama bu yumuşak inişin şiddeti de hala FED üyeleri tarafında etkin olarak yönetilemiyor. Yani eski alışık olduğumuz dönemdeki gibi faizi arttır, ona bağlı paralelde mortgage faizleri yükselsin, tüketim bir anda dursun, enflasyon da 3 ile 6 aylık gecikmeyle hızlı bir şekilde gerilesin. İşte bu Covid öncesindeydi. Covid öncesi ve Covid sonrası, milattan önce, milattan sonra tarzında. Dolayısıyla FED tarafında da bu faizlerde Kasım'da bir 25'lik baz puanlık faiz artışı, Aralık pas, 2024 yılının ilk yarısında belki zayıf ihtimal bir faiz indirimi ama daha sonra 2024 başkanlık seçimleri geldiğinden dolayı Kasım ayında ikinci yarıdan itibaren faiz indirimine gitmek zorunda kalacak. Ama şöyle özetleyeyim Zeynep, dünyada bir zaman esnasında tüm merkez bankaları, bu yurt dışı, yurt içi, A'dan Z'ye tüm merkez bankaları BOJ'un kaderini yaşayacak. İsteseler de istemeseler de BOJ'un kaderi nedir? Ultra gevşek para politikası. Biz de FED başta olmak üzere sıkılaştırma döngülerinin az ama gevşeme döngülerinin çok fazla olacağı yeni bir döneme doğru girdik. Bu şekilde de devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Peki o zaman mesela dolar endeksi tarafında paritede hangi seviyeleri hedef almak lazım?
Şimdi dolar endeksinde güçlü dolar teması etkin olarak devam ediyor. Artık 105-105,5 majör bir destek noktası oldu. Şimdi bu noktadan sonra özellikle dolar endeksinde 108-110 bandına doğru bir hareket olabilir. Eğer bu Dimon'un açıklamalarının benzeri şeklinde FED üyelerinden açıklamalar gelir veyahut da Dimon bir %1 daha arttırıp %9'lar gibi söylerse dolar endeksinde özellikle 108-110 bantları oldukça önemli olacak. Bu ons altını 1800'ün aşağısına çeker. Çünkü onstaki hareket çok ilginç, teknik çalışmıyor. Ve oradaki aşağı yönlü hareket tam bir uzun pozisyon sıkıştırma olarak devam ediyor. Euro dolar paritesinde ilk etapta 1.0390 seviyesini bekliyoruz ama Euro'nun orta dönemde dengeleneceği seviye 0.91 seviyedir. Yani Euro bir seviyesine değecek. Lagarde'ın da yapabileceği bir şey yok. Çünkü bu kadar faiz arttırdı ama faiz artışlarına rağmen Euro'da 1.10'un üzerinde kalıcı olamadı. Yani her yüksek seviyeyle beraber merdiven adımları şeklinde aşağı yönlü iniyoruz. 1.10, 1.09, 1.08, 100 pipslik hareketlerde. Euro'da her yukarı yönlü hareket bir satış imkanı. Ama tabii şu anda 1.05'in altında bulunurken bir anda da çok sert belki bir birlere doğru 2-3 günde ani gelme ihtimali var. Bu zayıf senaryo. Ama yavaş bir şekilde Euro'da aşağı yönlü hareket etmek zorunda kalacak. Kıta Avrupa'sında durgunluk etkin bir şekilde devam ediyor. Özellikle yaz aylarındaki kuraklığa bağlı olarak Ren Nehri'ndeki kuraklık özellikle ThyssenKrupp, BASF gibi önemli şirketlerin tedarik zincirlerini engelledi. Force majeure durumlar ilan edildi. Bir iç taraftan da iklim nedeniyle bir daralma var. Covid'den kaynaklı olarak zaten bir durgunluk var. Rusya-Ukrayna savaşı zaten tam bir belirli çıkılmaz durumda. Hoş, Rusya özellikle Ukrayna cephesini kapatsa bile bir sonraki adımı Polonya olacak. Dolayısıyla 2024 yılında biz Euro bölgesi için yine savaş teması, Euro'nun değer kaybettiği bir unsur görüyor olacağız. Güçlü dolar ve dolara karşı diğer varlıklarda ufak yukarı yönlü adımlar ama hep o ufak yukarı yönlü adımlar bir satış imkanı gibi duracak. Ta ki ne zaman Powell çıkıp biz artık sıkılaştırmayı durdurduk, bekle göre geçtik, faiz indirimlerini takip ediyoruz dediği zamana kadar Zeynep.
O ne zaman olacak sence?
İşte 2024 başkanlık seçimleri olduğu zaman hani eskiden tarihsel baktığımız zaman da başkanlık seçimleri öncesinde FED'den bir gevşeme var. Evet, hani şöyle yorumlarda olabilir, yurt dışında da yapılıyor. FED tamamen bağımsız. Evet, tırnak içinde tamamen bağımsız ama sonuçta Amerikan politikası önemli. Şöyle bir unsur oluyor Zeynep, sen de bilirsin. Amerikalıların 3 tane hassas noktası vardır. Bir tanesi benzin fiyatları. Benzin fiyatları yukarı yönlü. Yani Biden bir şey yapamıyor. Stratejik rezervleri açtı, sözlü müdahalede bulunuyor ama Rusya ve Suudi Arabistan'ın kontrolünde. Enerji fiyatları yukarı yönlü gidiyor.
Gıda fiyatlarında enflasyona bağlı olarak özellikle et fiyatlarında mangal yakmalarını zorlayacak fiyatlamalar var. Üçüncü de hisse senetleri tarafında beklenen getirileri bu yıl sağlayamıyorlar. Yani S&P 500'e bakıyoruz. Şu anda 4300-4500 bandında. Analistlerin tahminlerinde hani en yüksek beklenti 4750. Yani Amerika'da enflasyonu 3,5'larda varsaysak S&P'de %5'lik bir yukarı yönlü potansiyeli işaret ediyor. Hisse senetlerinde de çok sert yukarı yönlü hareket yok. Benzin, et fiyatı ve hisse senetlerinden dolayı hani Amerikalılara bu siyasi dinamiklerden dolayı bu fiyatların yükselmesi gerekiyor. Dolayısıyla da 2024'ün belki Haziran'ına doğru FED'den bir faiz indirimlerinin devreye giriyor olması gerekir diye düşünüyorum. Yani bu başkanlık seçimlerini FED'in elini bağlayacak diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi burada hesapları bir de petrol bozar mı? Çok kısa bir pencerede orayı açalım. Az önce altına girizgah yaptın diye şimdi tabii hemen emtia ile ilgili o zaman parantezi bununla kapatmış olalım diye düşündüm ben de. Bir yandan tabii 100 dolar senaryoları konuşuldu. 150 dolar diyen oldu geçen hafta. İşte net uzun pozisyonlar spekülatörler tarafında 2022'nin Mart ayından bu yana en yükseklerde ama bu sabah 90 doların altındayız. Yarın bir OPEC artı toplantısı var. Yani sana göre petrolde mesela spekülatif taraf mı daha fiyatlayıcı olur?
Evet.
Temellere mi bakmak lazım? Ve bu 100 dolar senaryolarına sen ne kadar ihtimal veriyorsun diye soracağım. Çünkü bu senaryolara ihtimal verenlerin bir kısmı da diyor ki değse bile kısa vadeli olur. Şimdi bunu niye soruyorum? Bizde çünkü enflasyon, cari denge, bütçe her tarafı etkiler.
Aynen.
Bir de tabii küresel merkez bankalarında da herhalde hesapları bozar.
Şimdi açıkçası 77 dolardan beri bizim de görüşümüz petrolde hep long pozisyon şeklindeydi. Bunu götüren hareketi temel dinamikler oldu. Suudi Arabistan ve Rusya'nın kesintileri ve Amerika'nın stratejik rezervlerini açmasının da ilk etaptaki o etkisi verimliliğini kaybetmiş oldu. 77'den 85-90 dolar bandına gelince bu sefer teknik dinamikler devreye girdi. Piyasanın hepsi bir long pozisyona, uzun pozisyona yığılmaya başladı. İşte o yığılma da çok olduğundan dolayı, yani herkesin gördüğünden para kazanmak çok zor olduğundan dolayı petroldeki yukarı yönlü hareket ivme kaybetti. Benzeri de euro dolarda var. Şu anda euro dolarda da pozisyon yığılmaları short, kısa. Onun için bir anda çok sert parite aşağı yönlü inemiyor. Açık pozisyon sıkıştırmalar veyahut da uzun pozisyon sıkıştırmalar devreye girdiğinden dolayı. Petrolde 99'da 99.99 gibi, yani anlık bir 100 dolar görme ihtimalimiz var. Ama bu petrol fiyatının yükselmesi hem enflasyon hem özellikle ekonomilerdeki iç talebi durduracağından dolayı ve şirketlerin de satış karlılıklarını aşağı yönlü çekeceğinden dolayı aslında 100 dolar her iki taraf için de çok arzu edilen bir unsur değil. Zaten yapılan açıklamalarda bu sweet spot dedikleri, hani olması gereken optimal seviyenin 75 ile 90 bandı arasında, yani bir 15 puanlıkta bir salınması olarak devreye giriyor. Tabii bunları konuşurken temel dinamiklerde sadece OPEC ve OPEC artıdaki Arz yönlü kesintilerden konuşuyoruz. Çin henüz devreye girmiş değil. Geride bıraktığımız hafta Çin'in açıklamaları vardı. Bu yıl Çin ekonomi tahminlerinde başarılı olacak, tutturacak, makroekonomiyi destekleyeceğiz dedi. Hani Çin etkisi daha devreye girmeden 100 dolarlar konuşuluyor. Kuvvetle muhtemel 100 dolarları anlık seans içinde Christmas öncesinde görüp oradan bir kısa pozisyon açma imkanı verecek diye düşünüyorum petrol dinamiklerinde Zeynep.
Şimdi petrol dinamiklerinde tabii aslan payının Suudi Arabistan'da olduğunun her sefer altını çiziyoruz. Günlük olarak da ortaya konan üretim mesela 28 milyon varillerdeyken zaten kabaca 9 milyon varilinin Suudi Arabistan'dan geldiğini biliyoruz. Onlar kesintiye gideceğiz demeye devam ediyorlar.
Evet.
Rusya'yı da yanlarına almış vaziyetteler ama bakalım yarınki toplantıdan, kısıntılardan belki biraz feragat edelim diyecek mi Aramco? O tarafı da izlememiz lazım. Şimdi biz bu arada bugün içeride enflasyonu alacağız tabii. O açıdan da istersen devam edelim. Az önce kendi anketimizden bahsettik. %5 civarında aylık, %61,9 civarında da yıllık bir tüfe tahmini söz konusu. Hem bugün saat 10'daki veriden hem de yılın geri kalanından nasıl bir enflasyon beklentin var? Tepeyi gelecek sene Mayıs civarında mı bekliyorsun sen de? Çoğu yorumcu öyle söylüyor çünkü.
Zeynep, şimdi enflasyon tarafındaki yukarı yönlü sert şiddetler azalacak. Enflasyon verisi gelecek. İşte piyasanın konsensusu genelde 4,5 ile 4,5 aylık bir enflasyon olması şeklinde. Bizim de beklentimiz bu yönde. Zaten bundan sonra Eylül, Ekim, Kasım, Aralık periyotlarında aylık 4 ile 5 arasında bir enflasyon gelme potansiyeli ama Kasım Aralık'ta asgari ücret konuşmaları başlayacağından dolayı Kasım ve Aralık'ta bu 4-5 beklentinin biraz daha aşağı yönlü törpülenmesi olası gibi duruyor. Tepe özellikle 70-75 bandına doğru görülme potansiyeli. Bu da 2024 yılının ilk çeyreğini geçtikten sonra, yani senin dediğin gibi bahar aylarına doğru bir tepe görme potansiyeli fazla olabilir. Ama burada özellikle enflasyon tarafındaki unsurda kurun belli bir stabilizasyonu tutulması gerekiyor ki şu anda da yönetilebilir, yönlendirilebilir şekilde kur etkin bir şekilde devam ediyor. Kurda da bu aylık enflasyondaki olası %4 ile 5 senaryosunun yarısı kadar Türk lirasında bir değer kaybetmesiyle daha kontrollü, oynaklıktaki dalga boyunun daha düşük olduğu dolar Türk lirası hareketleri bekleyebiliriz. Çünkü enflasyonla beraber evet ana gündemimiz Merkez Bankası da dezenflasyon için adımlar atmaya devam ediyor ama özellikle enflasyonu kontrol etmenin anahtarı kurdan geçiyor ve kur tarafında da sadece faiz artışıyla değil, yani faiz artışıyla beraber yüksek faiz artışları enflasyonu düşürür mü? Evet, talebi biraz azaltır ama enflasyonu tam düşürür mü? Soru işareti. Ama kuru stabil tutarsanız evet enflasyonda belli bir noktada düşme sağlayabilirsiniz. Onun için de kamunun önceliği kur olduğundan dolayı Kuru belli bir patikada tutulduğu zaman da enflasyonda daha kötüye gidilmesi engellenmiş olacak. Bugün senin dediğin gibi enflasyon verisini gördükten sonra Merkez Bankası Başkanı'nın da Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda sunumu olacak. Oradaki gelecek açıklamalar da önemli olacak. Özellikle faiz politikasında o tepe noktalar nereler? Ki zaten biz bunu aslında bir benzerini yaşıyoruz. Seçimler öncesinde kurumsal yatırımcılar raporlarda şunu söylemişti. Özellikle politika faizini 40-45 seviyelerine getirin, kuru da 30-35 seviyelerine getirin. Bu noktada biz Türkiye'ye sıcak parayla dahil oluruz denmişti. Bu noktadan sonra da hani Merkez Bankası'nda 250 baz puanla 500 baz puan arasında 500'ün bir miktarı aşağısında bu faiz artışlarına devam ederek 37,5-40'larda bir politika faiziyle tamamlaması olası gibi duruyor diye düşünüyorum.
Şimdi buradan terminale de bakalım o zaman. Dolar TL tarafında tahminler nerede, forwardlar nerede diye baktığımızda dördüncü çeyrekte tahmin seviyesi 28, forward seviyesi 29.99 olarak geçmiş. Kabaca %10'un altında bir hareket gibi gözüküyor. İlk çeyrek 2024 deyince forward 32.71, ikinci çeyrekte 35.69, üçüncü çeyrekte 39.03 olarak görünüyor. 2024'ün sonuna geldiğimizde ise kabaca 42-46 gibi bir seviyeyi görüyoruz. Dolayısıyla sen de söyledin, belki uzun bir süre enflasyon kadar yükselmeyecek bir kurla karşı karşıya da kalabiliriz. Burada o zaman TL yatırımcısı tarafına bir geçelim istersen. Çünkü son dönemde hem dün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan duyduk, aynı zamanda Merkez Bankası Başkanı'nın ifadeleri vardı.
Tabii.
Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda yine aynı başlığın ele alındığını gördük. TL varlıklarda bir çeşitlendirme, TL'nin hem yerlinin hem yabancının portföyünde yüzdesinin artırılması yönünde adım beklentileri içerisine girdik bu ifadeler yüzünden. İstersen biraz burayı açalım. Sen bir piyasacı olarak şu anda TL'yi ne kadar cazip görüyorsun? Yerliyi, yabancıyı ne kadar ikna edebilmiş vaziyetteyiz? Ve ürün çeşitlendirmesi denince senin aklına nasıl bir şeyler geliyor?
Şimdi Türk lirası tarafında zaten kur korumalı mevduat görevini ve vadesini tamamladı. Zaten ekonomi yeni yönetimiyle beraber çıkış stratejisi de ilan edildi. Şu anda mevduat TL tarafında ön planda. Dün biraz mevduat faizlerinde 2-3 puanlık bir geri çekilme vardı. Ama genel olarak hani tam enflasyona karşı korunmak özellikle mevduat tarafında çok da mümkün değil. Ama herkesin veyahut da finansal okuryazarlığa bağlı olarak da illa Borsa İstanbul'da veyahut da farklı TL enstrümanlarda bulunacağı anlamına gelmiyor. O tarafı mevduat bir şekilde kısmi şekilde kompanse ediyor. Enflasyona karşı göreceli korunma anlamında.
Burada özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın da açıkladığı şekilde sermaye piyasalarına olan ilgi devam ediyor, devam edecek. Aslında burada bir kamunun bir nudge dediğimiz biçimlendirmesi var. Yani yayının başlarında Amerikalıların hisse senetlerine vurgu yapmıştım. Şimdi bizde de nasıl Amerikalılarda orta sınıfın refahını hisse senedi veyahut da sermaye piyasalarıyla sağlanıyorsa benzer bir model de Türkiye tarafında uygulanıyor ve uygulanmaya da devam edecek. Tabii Amerika'daki orta sınıfla bizdeki orta sınıf bir farklılık gösteriyor ama hani bizdeki orta sınıfı biraz daha göreceli alt gelir grubu olarak değerlendirdiğimiz zaman da bunun da karşılığı halka arzlar. Bu halka arzlardaki ufak sermaye ile beraber ufak kazançlar özellikle bu alt gelir grubu tarafında çok farklı bir algıya neden oluyor. Ve bu şekilde devam edecek. Halka arzlar devam edecek. Yatırımcı sayısı 8 milyonun üzerinde ve uzun dönemde geometrik olarak artmaya devam edecek. Bu aracı kurumların öz kaynak karlılıklarını arttıracak. A'dan Z'ye bütün finansallarını iyileştirmiş olacak. Hane halkı tarafında özellikle hisse senedi tarafındaki bu getiri algısı kuşaktan kuşağa geçecek bir şekilde TL yatırımlarını da veyahut da TL enstrümanlarındaki algıyı da Borsa İstanbul tarafına doğru yönlendirilecek. Ama tabii Borsa İstanbul'da tabana yayılan bir hareketteki unsurda bu getiri tarafında bireysel yatırımcılar ufak sermaye ile beraber halka arzlara dahil olacaklar. Kurumsal yatırımcılar ister yerli olur ister yabancı olur. Endeks 30 replikasyonu yaklaşımında yukarı yönlü hareketine devam edecek. Hazır borsanın lafı açılmışken Zeynep, yıl sonu veyahut da ocağın 15'ine kadar seans içinde 10.000'i görme potansiyelimiz oldukça yüksek. Bizim kurum olarak beklentimiz Borsa İstanbul 100 endeksi için 10.000. Hani enflasyon dinamikleri dikkate alındığı zaman da 8.400-8.500'den hani yaklaşık %17-18'lik bir potansiyele işaret ediyor. Bu harekette olacaksa endeks 30 replikasyonuyla beraber olacak diye düşünüyoruz. Bizim tarafta gözler seans içinde anlık diyecek 10.000 ve 10.000'i gördükten sonraki unsurda da özellikle ekonomi politikalarında bu Mart'taki yerel seçim öncesi ve sonrasındaki duruma göre de tekrar beklentilerimizi revize edeceğiz.
Bugün Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Merkez Bankası Başkanı'nın sunumu da var. Onu da yine hatırlatalım. Şimdi halka arzlar dedin Tuğberk. Orada hakikaten hareket dikkat çekici. Bugün mesela yılbaşından bu yana performansı çizdim. Dün işte 12 aylık performansı göstermeye çalıştım. Her türlü baktığımızda %1000'e yakın yine primi olan şirketler var.
Evet.
Astor gibi, SDT Uzay gibi, Onkosem gibi. Yine mesela Forte Bilgi tarafında %622'lik prim var. Tabdi Oksijen'de %484. Tabii ki kaybeden taraf da var. Ama kazanan taraf da var. Kaybeden tarafta da mesela İmaş Makine %50'nin üzerinde değer kaybetmiş. İşbir Sentetik aynı şekilde.
Şimdi bu yaklaşıma da bir bakalım. Yani 8 milyona yakın bir borsa yatırımcısıyla karşı karşıyayız. Yine MKK verilerini de birazdan paylaşırız izleyicilerimizle. Oradan da yine tıklayarak kendileri de görebilirler. İnternet sitesinde her gün şeffaf şekilde bu verileri paylaşıyorlar sağ olsunlar. Şimdi bu kadar çok yatırımcının borsaya gelmesi, geçen yıl aynı dönemde seninle biz yayın yaparken kabaca 2.7 milyon yatırımcı vardı. Şu anda 7.7 milyon yatırımcı var.
Evet.
Yani bu 5 milyon kişinin gelmesi çok az kişi başına düşen lot sayısını düşündüğümüzde acaba bu yatırımcıların borsada ne kadar kalıcı olacağı anlamına gelir? Bu tavan tavan algısını sen ne kadar doğru buluyorsun?
Şimdi yatırımcı tarafında tabii yani rakamlarda belli bir haircut, bir yumuşatma da gerekiyor. Çünkü özellikle çocuk hesapları olması veyahut da aynı aile içindeki hesapların çarpan şekilde açılması da bulunuyor. Ama net nette baktığımız zaman da evet, hesap sayısı artmaya devam ediyor. İşte bu halka arzlar tarafında şirketlere faizin yüksek olduğundan dolayı en optimal finansman sağlanması halka arz olduğundan dolayı bu devam edecek. Tabii bu halka arz ister Borsa İstanbul tarafında olur, istenirse de blockchain teknolojisi üzerinde dijital vıdımık şeklinde de olabilir. Yatırımcılardaki algı da evet bir 3-4 tavan ve hatta daha yüksek şekilde devam edecek tavan algısı olduktan sonra hani belli bir noktada risk getiri kontrolünde diğer hisse senetleri tarafına doğru yönelme. Yani bir sefer mi halka arza dahil olunuyor yoksa sistemin içinde kalıp Borsa İstanbul'da yatırım yapma mantığındaki bir yaklaşım mı? Çünkü hani sermayeler çok ufak olduğundan dolayı hani o miktarlarla cep telefonu bile alınamayacak bir unsur veyahut da dışarıda 4 kişilik bir ailenin standart bir fast food'da bile yemek yediği tutarlarda bile yatırım miktarları gelmediğinden dolayı yatırımcı küçük miktarda bir sermaye olduğundan dolayı riski çok yüksek olarak devreye alıyor. Yani davranışsal finanstaki kumarcı yanılgısını. Sermaye çok küçük ve bunu çok ciddi bir risk potansiyelinde tamamen sıfırlamayı göze alıyor. İşte aslında halka arzların bir negatif tarafı da bu davranışsal finans tarafındaki kumarcı yanılgısı. Bu algıdan geliyor. Bunu kırmak kolay mı? Kolay değil çünkü senin söylediğin gibi hani en son gelen halka arzda 2 lotluk bir miktar gelmişti. İşte ne zaman bu gelen miktar sermaye anlamında bireyler bazında anlamlı olacak? O yüksek sermayeye bağlı %20, %50 tavan tavan serilerinde getiri de anlamlı olacak. İşte o zaman bir normalleşme olacak. Ama sürekli bulaşma ile beraber halka arzlarda devam edeceğinden dolayı Ufak miktarlar gelmeye devam edecek. Hani açıkçası bu döngüyü kırmak oldukça zor. Zaten şu anda da yani yüksek miktarda şirket halka açılmak için bekliyor. 2024 yılında da bu halka arzlar etkin bir şekilde devam edecek. Onun için aslında şunu belirtmek istedim Zeynep. Borsadaki yatırım tarafında veyahut da yatırımcılar tarafında bir yapısal kırılma var. Kurumsal yatırımcılar ve sermayesi küçük olan halka arzcılar. Halka arzcılar şu anda mutlu mu? Küçük sermayeye karşı yüksek getiri sağlıyor mu? Sağlıyor. Dolayısıyla bu döngü devam ettiği zaman da bir sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum.
Şimdi geçen sene yayınlarda hep konuşurken borsanın rakibi yok diyorduk. İşte kur korumalı mevduat tabii risk profili daha düşük olan yatırımcı için çok daha cazip gelmişti. Şimdi bu konjonktür değişiyor. Senin de söylediğin gibi KKM'den çıkış stratejileri devreye girmiş durumda.
Aynen.
Şimdi mesela borsa tarafına döndüğümüzde elbette bazen tavsiyeler çok güncel olmayabiliyor. O şerhi de düşelim ama 12 aylık hedef fiyatlara baktığımızda yukarı yönlü potansiyel alt tavsiyesi verilen hisseler için bazen mevduat faizini yakalayamayabiliyor. Mevduat faizinin %40'lara geldiği bir ortamdan bahsediyoruz ama KKM'den dönenler, belli bir montanın üzerinde olanlar için işte 3 aylık vadelerde 50'ler 55'ler de telaffuz ediyor bazı yorumcular yayınlarımızda. O yüzden sormak isterim Tuğberk, sana göre TL mevduatın üzerinde getiri potansiyeli vaat eden sektörler neler olabilir? Çünkü herhalde önümüzdeki süreçte kağıt seçmek en zoru olacak bu işin, değil mi?
Kesinlikle hem bizim için profesyoneller hem de profesyoneller olmayanlar açısından endeksin yükselmesi evet çok güzel ama endeks her yükseldiği zaman da özellikle endeks seçimi yani alfa yaratmak oldukça zorlanıyor. Zeynep, aslında Bloomberg terminalinde de 12 aylık dönemdeki en iyi hedef endeks 100 için şu anda 9500'lerde bulunuyor. Hani dün 8500, 9500, 1000 puan ama hani yatırımcılardaki şu algı hala kırılamıyor. Endekse bakılıyor, o bir tabela gösterge. O gösterge bugün Borsa İstanbul 100 endeksi %2 yükseldi. Yatırım yaptığı hisse senedi de %2 yükselmeyecek. Belki %5 yükselebilir, belki taban olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu endeksteki genel yaklaşım bize bir yön trade'i ilan ediyor. Yani beklentiler pozitif. Evet, Borsa İstanbul'da yukarı yönlü bir yön devam edecek. Yön trade'e bağlı olarak da hisse seçme bu noktada önemli oluyor. Özellikle yıl sonunda endeksin 10.000 potansiyeli dikkate alındığı zaman da bu endeks 30 replikasyonuyla olacak. Replikasyonu da ağırlığı yüksek olan Türk Hava Yolları, Tüpraş, Bimaş ve Akbank tarafında Türk Hava Yolları'na yıl sonuna kadar pozitif anlamda dikkat etmekte fayda olabilir diye düşünüyorum. Sektör kırılımlarında özellikle sigortacılık sektörünü beğenmeye devam ediyoruz. Hem Aksigorta ile alakalı hem de Türkiye Sigorta ile alakalı önerilerimiz bulunuyor. Açık olarak devam ediyor. Aslında sigorta sektöründe sen de gazete manşetlerinden okuduğun zaman da orada önemli bir kırılmanın detayları belirtilmişti. Enflasyonu direkt mal ve hizmet fiyatına, maliyete yansıtabiliyor muydu? Daha önce bunu kimya, petrol, cam sektörü ve gıda giyim perakende net olarak yansıtıyordu. Şimdi özellikle 3-4 aylık periyotta da yapılan yeni düzenlemelerle beraber sigorta şirketleri de enflasyonu direkt maliyetlere ve son olarak da poliçelere yansıtıyor. Dolayısıyla bu yapısal kırılma da oldukça önemli. Sigorta şirketlerini, daha doğrusu sigorta sektörünü beğenmeye devam ediyoruz. Enflasyon teması devam edeceğinden dolayı gıda ve giyim perakendeyi beğenmeye devam ediyoruz ve yanına da enerji sektörünü ekleyerek hem bu yılın sonundaki kalan sınırlı aylar diyelim 2024'ün de ilk çeyreğine kadar bu sektörlerdeki ağırlığımız fazla. Ama tabii bu noktada profesyonellerde de seçim oldukça zorlanırken bireysel yatırımcılarımızın halka arzlardaki ufak sermayeler tarafında borsadaki gerçek yatırım potansiyelini kaçırmamaları adına da işi profesyonellere bırakıp özellikle hisse yoğun fonlardaki dağılımlara veyahut da hisse fon tercih etmelerinin şu anda yükselen endekste en önemli ayrışmanın olacağını düşünüyorum. Çünkü ne kadar hisse senedini iyi seçeceğim denilse bile de oldukça zor bir süreç. Bunun için de fonlar bu hisse senedi seçimlerini onların yerine yapıp alfa yaratmaya odaklandığından dolayı hisse fonlar mutlaka portföylerde olması gerekir diye düşünüyorum Zeynep.
Şimdi iki tane son dakika var, onları da verelim. Avustralya Merkez Bankası 4. toplantı üst üste politika faizine dokunmadı. %4.10 seviyesinde korudu. Bir yandan da ruble tarafında dolara karşı Ağustos ayında faiz artırımı zorunluluğunu beraberinde getiren 100 seviyesine yaklaşıldığı son dakikasını geçiyor Bloomberg. Onları da yine aktaralım izleyicilerimize. Son 2-3 dakikamız içerisinde de Tuğberk istersen biraz yabancı ilgisini konuşalım. Dün Frank Gill de söylüyor, yabancılar yakından takip ediyor. Enflasyon hedefi daha gerçekçi görüldü.
Evet.
Para politikasını yakından izliyorlar diyor. Takas oranı yükseldi yorumları yapıldı ama onun tabii piyasanın gitmesiyle QNB Finans Bank etkisiyle olduğunu Özgür Yurttaşseven yine tespit etti Garanti BBVA'dan.
Aynen. Aynen.
Son 2-3 dakikada da onu konuşalım. Yabancı gelmek için ne bekliyor?
Yabancı gelmek için faizin yükselmesini bekliyor ve kurun yükselmesini bekliyor. Ama şu anda kur yükselirse enflasyon dinamikleri devreden çıkacak. Bu hem kamu maliyesi ve şirketler anlamında da zorlayıcı bir unsur olacak. İlave finansmana erişim oldukça zor faiz anlamında. Dolayısıyla yabancının beklediği faizin yukarı yönlü artmaya devam etmesi ve bunun da sinyalinin veriliyor olması. İşte Merkez Bankası da kuvvetle muhtemel Mart yerel seçimlerine kadar faiz artışına devam edecek ama Şubat Mart'ta bir bekle göre geçme ya da bir yumuşama ihtimali oldukça fazla. CDS 400'ün üzerindeyiz. Tabii bu 400'ün üzerinde kalıcılık hala bazı soru işaretlerinin olduğunu da işaret ediyor. Yabancı takas oranında trade edenler, hani bu zaten 2021 yılından beri gelen QNB'nin fiili dolaşım oranındaki 0.2'lik hesaplamadan dolayı kaynaklanıyor. Yani direkt olarak baktığımız zaman da evet yabancı takas oranı artıyor ama buna biraz bir modifiye olarak bakıp fiili dolaşım oranı dikkate alınıp hesaplama yapıldığı zaman da daha düşük kalıyor. Ama nette baktığımızda daha kötüye gitmiyor. Bir miktar iyileşme var mı? Evet, iyileşme var. Kurumsal yatırımcılarda sıcak para girişiyle dahil oluyor. Dolayısıyla ekonomi yeni yönetiminin faiz artışının devam edeceğine ilişkin sinyalleri vermesi, işte Mehmet Şimşek'in 4-5 Ekim'deki Londra ziyareti, belki bakalım orada bir Chatham House'da bir konuşma, yemek olur mu?
Evet.
Eğer o olursa ilave bir pozitif çarpan etkisi yapar. Ama kurumsal yatırımcıları dışlandığı zaman da neler olduğunu gördük. Kurumsal yatırımcıların hem Borsa İstanbul hem faiz hem de kur tarafında dahil olmaları gerekiyor. Öncelik şu anda kurumsal yatırımcılarda, onlar sisteme dahil olduğu zamanda da makro dinamiklerde sınırlı iyileşmeler ama uzun dönemli olarak sıcak para girişi yerine yatırım ve üretim yapılması gerektiğinden dolayı yatırım ve üretimle alakalı bakalım bu kurumsal, yani yabancılar tırnak içinde geliyorlar mı gelmiyorlar mı?
Hı hı.
Şu ana kadar gelmediler.
Evet.
2024'te de bunun temasını konuşuyor olacağız Zeynep.
Doktor Tuğberk Çitilci, Trive Yatırım Araştırma Direktörü, Para ve Psikoloji kitabının yazarı. Çok teşekkür ederiz bu sabah bize verdiğin değerli yorumlar için.
Ben teşekkür ederim Zeynep.